Merhaba arkadaşlar, Furkan Gaming'in bir videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda Survival oynuyoruz. Galiba 10. bölüm veya 9 fark bilmiyorum. Salih gitti. Gelecek ama ne zaman geleceği belli değil. Videoda sıkılmayın diye evi tamamladık. Yaptık camları falan, kapıları, her şeyi koyduk. Bir fail yaşadık. Kapının önünde creeper patladı. Onu düzelttik. Tavuklarımız büyüdü. Hatta
Öl.
yumurtlamışlar bayağı. Değil, 3 tane.
Aa bekle, ben onlara yem vereceğim. Bir tanesine yem vereceğim. Gel gel gel.
Evcilleştir onları sen.
Gel bili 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 görüyor musun? Bak gel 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 gel. Gel gel gel.
Sonra başka ne yaptık? Hiç böyle işte yaptık. Bunları yaptık. Şimdi
Gel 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 gel. Ana ben niye? Allah. Ne yaptım ben? Çık la tavuk. Çık, ben çıkacağım. Ya niye çıkayım ki ben? Buradan TP atarım. Ha. Ha, bir tane biftek aldım.
az çık şuradan, az çık.
Hani ya hadi. Ana ben ne?
Sus.
Ne?
Sus.
Abi biliyorum, ben de bir şeylik var.
Salaksın da doğuştan. Fark etmemiş.
Ha tamam, şu önce güzel oldu ha şöyle. Hatta bak şurayı şöyle yapmayı düşünüyorum. Bize odundan var mı ki?
Bu bölüm işte taşınıyoruz böyle.
Bir de gitmişsiniz çöle yapmışsınız evi he.
Yo, ileride şey var.
Aslında taşınma değil ya. Evin karşısına ev yapıyoruz işte.
Ya ev yaptık şimdi işte, ya böyle sadece o eski evi bilmiyorum, başka bir şey için kullanırız.
Ağır dediler ama bana herkesin yalan söylemişlerdir.
Ya ahır yapacağız da biz cenneti kaybettik. Çünkü server'a restart atınca gitti yani bütün kodlar falan.
Ama işte. Cem.
Emir. Ya o düştü ya ben düştüm. Ben düştüm arkadaşlar. Özür diliyorum. Niye düştüm onu ben de bilmiyorum. Evet, hattan düştüm. Gördüğünüz üzere o da çıkış yaptı. Hattan düştüm. İnternetim gitti. Videodan sonra ben ayarlarım. Diğer videoya başlarız. Hatta şimdi ayarlarım da. Şunu ben bir yapayım. Şöyle, şöyle. Şu şurada. Bu burada. Bu burada. Bu yok şöyleydi. Bu burada. Bu burada. Bu burada. Şu şurada. Bu buradaydı. Bu buradaydı. Şu da şuradaydı. Şunu da şuraya koyayım. Böyle.
Evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Şu interneti bir ayarlayayım. Sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm ama maalesef sorunu ayarlayamadık. O yüzden artık böyle devam edeceğiz maalesef. Öyle. Biz devam edelim, sonra ben bu videodan sonra şey yaparım. Bu videodan sonra şey anladınız siz. İyi. Bu videodan sonra şey yapacağız. AFK durumundayım şu an. Ayarlarız. Sonra işte ayarladıktan sonra madene falan gideriz. Zaten şey yaptığımız an portal yapıp portala girdiğimiz zaman det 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 smart card maalesef seri bitiyor. Onu söyleyeyim sizlere. Seri bitecek. Seri bitince de işte zaten yüklemem benim. Öyle böyle böyle biraz baskın yaşadım ama yüklemem zaten benim 2 günümü alır. Yani biz videoları bir günde çekeceğiz ama size 2 günde gelecek. Veya bilmiyorum 3-4 gün falan. Uzun gelecek çünkü bir videoyu 10 dakikalık bir videoyu yüklemek gerçekten zor. Benim şeyleri koy. Neyse biliyorum ama. Şu, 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 şöyle, bu böyleydi. Bu da buradaydı. Bunlar buradaydı. Daha da bir şey yok. Şunu da şöyle.
Ortak. Şunları koyayım. Evet. Şunlar. Video 7 dakika olmuş. Hemen şunu kıralım. Şimdi her şeyi aldım. Şimdi bu burada kalacak. Burayı odalar yapacağız. Sandık odası orası. Burası sandık odası. Benim yatağım olur. Böyle üçümüz yatacağımız için. Şimdi hemen şuradan şöyle yapalım. Ortak sandıkta kazma var mı? Hemen kazmamızı yapalım. Evet, bu ev bomboş. Artık evde işimiz yok. Yine yeni evimiz var çünkü. Şimdi buraya da şöyle görünüm kötü olsa da şöyle fırınları koyalım. Zil çaldı. Çaktırmayın, çaktırma, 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 bir şey olmadı. Ne kadar çaktırdın ya. Evet. Böyle. Bir dahaki bölümde muhtemelen odaları falan yapacağız. Emirler falan gelecek. Evet. Bu videoda da birlikteydik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Oha lan 3 tane çıktı. Bay bay.